otuzuncu soru bir daire grafiği sorusu. Grafik üzerinde bir bahçeye dikilen armut, elma, portakal ve muz ağaçlarının açı cinsinden miktarları verilmiş. Burada armut, elma, portakal ve muza sırasıyla bunlar açısal değerlerle doğru orantılı olduğu için yüz elli K, elmaya yüz K, portakala yetmiş K, muza da kırk K diyebiliriz. Soruda armut ağaçlarının sayısı portakal ağaçlarının sayısından yirmi dört fazla olduğu söyleniyor. Armut ağaçları portakal ağaçlarının sayısından yirmi dört fazlaymış. Burada seksen K'yı yirmi dört buluyoruz. Her iki tarafı sekizle sadeleştirirsek on K'yı üç buluyoruz. Muz ağaçlarının sayısı soruluyor. Bakın muz ağaçları da kırk K idi. O zaman kırk K'yı on iki olarak buluruz. Bahçedeki muz ağaçlarının sayısı on ikiymiş. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.